Herkese merhaba. Bu videomda bin dokuz yüz altmış beş ve bin dokuz yüz altmış sekiz yılları arasında İngiliz Lesney tarafından üretilmiş olan bir Airport Crash Tender model aracı yenileyeceğim. Araç bir arkadaşım tarafından verildi bana. Bütün parçaları eksik neredeyse, kötü durumda. Üstünde yüzeysel bir paslanma var. Bu yüzeysel paslanmayı temizleyip sonrasında eksik parçaları tamamlayıp boyayarak yenilemeyi bitireceğim. Parçalarını ayırarak başlıyorum. Bunun için de dört milimetre ve beş milimetrelik matkap uçları kullanıyorum. Her zaman söylediğim gibi eski model araçlarda zamanın verdiği etkilerden dolayı perçinler biraz daha zayıflamış durumda. Matkaba ihtiyaç duymadan sadece uçla yapabiliyoruz. Evet, parçalarını ayırıyorum. Zaten basit bir yapısı var. Sadece şasi ve kasadan ibaret. Şimdi tepedeki köpük hortumunu da çıkartacağım. O da perçine tutturulmuş. Onun da ucu kırık. Evet, çıkarttım. Şimdi tekerlekleri sokacağım. Bunun için dingillerin ince olan ucunu iyice tıraşlayıp tekerlekleri oradan çıkartıyorum. Bu modelin tekerlekleri biraz büyük olduğu için kullanılan dingil demir de biraz kalın. O yüzden biraz vakit alıyor. Evet, çıkıyor. Evet, ilk tekerleğimi söktüm. Ee, bir de bu modellerin ön ve arka dingillerinin altında bir küçük plastik parçayla bir amortisör sistemi var. Bunda onlar kırılmış. Onların yerine yenisini yapacağım. Boyayı söktüm bu arada. Dediğim gibi o üst tarafta küçük bir oksitlenmeye bağlı yüzeysel pas vardı. Onu zımparayla temizleyeceğim. Onun dışında başka bir kusuru yok kasanın.
Evet, öndeki köpük hortumunun kırık ucuna da yeni bir parça ekledim. Boyayınca orijinaliyle birebir olacak. Kırık olan amortisör sisteminin plastik parçasının yerine yeni bir plastik parça kesip yapıştırdım. Bu da işimizi görecektir. Şasiyi tekrar metal rengine boyadım. Şimdi amortisör parçasını yerine yerleştiriyorum. Sonra da tekerlekleri takacağım. Evet, gördüğünüz gibi amortisör sistemi de artık çalışıyor. Daha sonra tıraşladığımız ucunu çekiçle ezerek tekerleğin çıkmasını engelliyorum. Modelin kasasını tekrar aynı şekilde kırmızıya boyadım. Ee, öndeki köpük hortumunu da boyayarak tavana yerleştiriyorum. Onu da yerleştirdim. Gayet iyi oturdu. Hareket ediyor. Elimde farklı bir modele ait bir merdiven vardı. Onu da kısaltıp bu modele uyduracağım. Bir de bunun sol tarafında bir boru detayı vardı. Onu da kulak çubuklarıyla yapıyorum. Orijinaldeki ölçülere göre kesip iki tane yan yana koydum. Oldukça yakın bir görüntü oldu. Üst aksesuarları da işte merdiveni de kısalttım dediğim gibi. İkisini de beyaza boyayıp tavana yerleştirdim. Bu modelin yan tarafında da Airport Crash Tender diye bir üç boyutlu plastik bir yazı vardı. Bunu yapma şansım yoktu maalesef. Ben de o yüzden sticker olarak bu yazıyı modele yerleştirdim. Artık parçalarımızı birleştirebiliriz. Evet, modelimiz tamamlandı. Eski hurda halinden sergilenmeye layık bir model haline geldi. Bazı eksikleri var. Ama yine de paslı ve dökük görüntüsünden kurtulup daha yeni bir görüntüyle vitrindeki yerini aldı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize teşekkürler. İyi seyirler, iyi eğlenceler.